Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yapılan değişiklikten bahsedeceğim. 27 Mayıs 2022 tarihinde resmi gazetede yayınlanan Ceza Kanunu ve bazı kanunlardaki değişiklikler videosunun son seridir. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda şöyle bir değişiklik yapılmıştır ve hatta tabii bu videoyu çekene kadar da kurul tarafında verilen kararlar, ilk kararlar olarak da haberler yayınlandı bile. Burada Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda önemli olan bir değişiklik Mesleki Sorumluluk Kurulu'nun kurulmasıdır. Sağlık Bakanlığı nezdinde bir kurul kuruldu ve bu kurul ne yapıyor? Açıkçası devlet, özel kurum ve kuruluşlarında hekim veya diş hekimlerinin tedavi, teşhis, muayene esnasındaki açılacak davalara ilişkin soruşturma izni verilme yetkisidir. Eğer ki mesleki sorumluluk tarafından verilen karara da itiraz edilecekse de Ankara Bölge İdare Mahkemesi'nin yetkili olduğu kararda, kanunda belirtilmiştir. Bunun yanında eğer ki kamu kuruluşlarında, devlet üniversitelerinde diş hekimi veya hekimin tedavi, teşhis veya muayene esnasındaki sorumluluğu nedeniyle idare tarafından bir tazminat ödenmişse bu tazminatın da rücu edilip edilmeyeceği, rücu miktarı ve hekimin görevine aykırı olarak davranıp davranmadığına dair de yine aynı şekilde Mesleki Sorumluluk Kurulu tarafından bir karar verilecektir. Tabii ki de fazlasıyla detay bir konudur. Mesleki Sorumluluk Kurulu'na dair de ilk kararların geldiği yönünden de haberler gelmiştir. Artık ilk kararlar veriliyor. Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne de bu vermiş olduğu karara dair de itirazlar da başladı. Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nda yapılan temel değişiklikten kısaca bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.